Sevgi dolu şirin çocuklarım, öğrencilerim. Birlikteliğimizin özlemini çektiğimiz şu anlarımızda mektubum var size. Beni dinler misiniz? Sağlıklı ve umutlu insanlar gezegenine doğru yolculuğumuz başlıyor. Haydi sarmaşıklara tutunup gezegenimize bir an önce ulaşalım. Ayaklarımızın sevinçten yere değmediği yaşam gezegeninden dünyaya sağlık yağmuru insin diye Allah'a dua edelim. Dünyada koronavirüs korkusu yaşayan insanlara gökkuşağı üzerinde selam gönderelim. Virüslerin olmadığı mavi bahçemizde gezelim, bahar sevincini birlikte yaşayalım. Yaşam okyanusundan inci taneleri toplayalım. Yunus balıklarına masallar anlatalım. Bembeyaz yeryüzünde kar topu oynayalım. Kardan adam yapalım. Kuş tüyü kadar yumuşacık hilal ayın üzerinde birbirimize masal anlatıp tatlı uykumuzda rüyalara dalalım. Rüyalarımızda sağlık şarkılarını kulaklarımıza fısıldasınlar. Kapıların umut için açıldığı sağlık sarayında dolaşalım. Bahçesinde arıların, kelebeklerin dansını izleyelim. Sağlık çalışanlarımız kaptan olsun, kayıklarla çiçekli göllerde gezelim. Tüm meyvelerinden tat alalım. Papatyalarla annemize taç yapalım. Sevgi tahtında ailemizle birlikte oturalım. Güneş yüzümüze doğarken yavaşça uyanalım. Nihayet yıldız yıldız gülümseyen annemize başarımızın sırrını anlatalım. Hiç durmadan koşup kartal kanatlı uçurtmamızla yeryüzü bahçesine inelim. Gül kokuları arasında güler yüzü bahçıvanlar bizi karşılasın. Sevgi bahçemizde, ailemizle, öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla buluşalım. Doğum günü pastamızı yerken yıldızlar, sağlıklı kalmayı başaran insanlar adını zirveden yanıp söndürsünler. Unutmayın sevgili çocuklar, dualarla başlayan her iş sevinçle bitermiş. Artık başarı anahtarınızla umut dağıtma sırası sizde. Kartal kanatlı uçurtmanızla, sosyal yaşantımızla, aramıza mesafe koyan virüs ile mücadele etmenizde biz büyüklere siz şirin çocuklar yardım edin ki sağlıklı yaşam günlerimize geri dönelim bir an önce. Her şey gönlünüzce olsun. Kalbimiz sizinle. Hayat eve sığar. Öğretmeniniz Songül Oktaylar.